Yapmış olduğumuz toplantıya çok ciddi manada talep geldi.
Esnaflardan gelen zam talepleri Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz'ü şaşırttı. Cingöz yaptığı açıklamada bazı esnafların afaki zam talepleri olduğunu söyledi.
Gelen taleplere ben baktığım zaman samimi olarak söylüyorum, piyasadaki insanlar duysun, dudakları uçuklar. Onun için hepsini reddettik. Kardeşim, makul taleplerle gelmemişler. Şimdi özellikle gıda ürünlerinde son zamanlarda ciddi bir artış yok. Evet, Türkiye'de piyasada artışlar var. Neyde var? İşte gıda ürünlerinde, peynirde ciddi bir artış var. Kim kaça bulursa satıyor. Zeytin ona keza.
Oda yönetiminin gelen zam taleplerini reddettiklerini ifade eden Cingöz, esnafların kabul edilir talepleri olmadığının altını çizdi.
Ama ete baktığın zaman ete son zamanlarda böyle et ürünlerine verilecek gibi zam yansıması yok. Yani yemeklerde kullanılan etlere zam verilecek gibi bir artış yok. Ne oldu da %100'e yakın zam talebi geldi? Tuvaletçisinden otoparkçısına kadar kardeşim. Bir de kabul edilir bir talep değil. Onun için biz de
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
burada yılbaşı ne kalmış? 50 gün mü? 50 gün sonra yılbaşında asgari ücrete bir zam gelecek. Bu arada bilmiyorum doğalgaza, elektriğe zam gelir mi gelmez mi? O hükümetin bileceği iş. Bunlara zam gelirseydi o zaman makul bir şekilde taleplerini karşılarız esnafın. Ama şu anki istedikleri talepler gerçekten samimi söylüyorum hiç kabul edilir tarafı yok. %10 gibi bir fark 50 lira olana 55 lira isteseydiler verebilirdik. Sen 50 liralık ürüne 80 lira, 100 lira istiyorsan tabii ki burası da noter makamı değil, geleni onaylasın.